Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bu videoda çok garip durumlar yaşıyorum. <laughs> Neden üstüne ses kaydı yapıyorum? Neden bu şekilde tercih ettim? Çünkü diğer türlüsü çok zor olacaktı. Hatta çok çok zor olacaktı benim için. Evet, o yüzden bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün kıyafetleri ayırıyorum ama yaptığım bir problem vardı. Bu yüzden görselleri, yani görüntüleri hızlandırıp bu şekilde bir kayıt almayı tercih ettim. Çünkü bütün bu çekim boyunca sürekli olarak kendimi kandırdım ve giymeyeceğimi bildiğim şeyleri yine tutmaya başladım. Daha sonra işte bahaneler buldum falan. İşte bazılarını ayırırken akıllıca davranıyorum. Mesela burada lekeli bir tişört var, işte kumaşı kötüleşmiş falan, onları ayırıyorum da. Ee, üstüme giyiyorum mesela, oluyor ama yıllardır giymemişim. Diyorum ki ya tamam ben bunu da giyerim, şöyle yaparım, böyle yaparım diye tuttuğum çok şey var. Mesela püsküllü bir ceket var, birazdan gelecek karşınıza. Mesela bu kot ceket yani olmamış bir şekilde <laughs> hala tutmaya çalışıyorum ama Allah'tan videonun sonuna doğru artık şey, günün sonuna doğru daha doğrusu daha net bir şekilde ayıklama yaptım. İkinci bir tur yaptım bunları katlamadan önce. Püsküllü ceketi, kot ceketi ve diğer saçma sapan bütün şeyleri ayıkladım. Çünkü hiçbirini giymeyeceğimi biliyorum. Ve kendinizi kandırarak yine yıllarca dolapta beklemek üzere bir sürü şeyi bekletiyorsunuz. Normalde kolumun yanında olan kısım tuttuğum kıyafetlerdi ama orada gördüğünüzün yarısına kadar indirdim onları. Ve korkunç bir süreçti yani bu kadar kıyafetimin olması ki kolileri açmamış olmama rağmen daha açılacak o <laughs> kadar çok koli var ki ayırdım. Yani onların birçoğunu bağışlayacağım çünkü içerisinde gerçekten bana olmayan eski bir sürü şey var. E, satılacak olanlardan da yine alırım ve satarım diye düşünüyorum. Poşetlerde tutarak yapacak bir şey yok. Çünkü artık bu kıyafetlerden kurtulmak gerekiyor ve bir insanın bu kadar kıyafet biriktirmiş olması ve kıyafetin olması utanç verici gerçekten. Ee, yaz için üç parça, kış için üç parça yeterliyken bir insana, hani alt üst olarak düşünürsek altı on iki bir şey olsun. Ee, gerisi gerçekten korkunç. Yani saç bantlarımın burada fularlarımın hepsini tutmuşum mesela. Akşam tekrardan oturdum ve sadece altı tane falan fular bıraktım. Saç bantlarım bilmem ne. Yani o kadar fazla şey tutuyorum ki ve yıllardır elimi sürmediğim şeyler bunlar. O yüzden bu süreçte gerçekten e, bu sefer dürüst olmaya karar verdim ki başta olamasam da eğer olmuş olsaydım gerçekten o kısımları da yavaş yavaş koyacaktım. Hatta o kısımdan bildiğiniz üç video falan çıkacaktı. Ama kendime çok kızdım. E, günün sonunda da çok kızdığım için yarın bu şekilde videoyu yayınlamayacağım dedim kendime. Hatta burada tuttuğum bir tane çanta var kocaman, yıllardır plaj çantası diye tuttum. Onu bile kullanmıyorum yani. Sadece balayına gittiğimde falan yanına, yanıma almıştım. Onun üstünden de dört sene geçmek üzere. Yani bu kandırmacalar bizi nereye götürüyor ve nereye kadar eşyaları tutabiliriz? Bunun bilincinde değilim ve Bu soruyu cevaplayamıyorum artık çünkü gerçekten çok korkunç bir süreç bu. E, o kadar materyallere, eşyalara, alışverişe bağımlıyız ki e, sanki bizi hayatta tutan tek şey bunlarmış gibi davranıyoruz ve e, ne için tuttuğumuzu da anlamıyorum bu kıyafetleri. Yani gün içinde sürekli aynı şeyleri giyiyorum ya da hafta içinde sürekli döndür dolaş yıkayıp yıkayıp aynı şeyleri giyiyorum. Ve kirli çamaşır biriktirmiyorum. Hani biriktirmiş olsam belki diğerlerine sıra <laughs> gelecek ama e, aynı şeyleri giyiyorsam bu kadar eşyanı tutmanın bir mantığı yok. Konuşamıyorum şu an sinirden. İzlerken kaydı alıyorum o yüzden. Yani böyle arkadaşlar.
Şimdi burası benim dolap kem. Sayın kardeşlerim. Burası benim darma duman dolabım. Buradan bir ışık açacağım. Ben normalde şu ışığı kullanıyorum. Burası karanlıkta kalıyor biraz. Şöyle. Bayağı kendimi aydınlatıyorum gördüğünüz gibi. Bana yansıyor her şey. Muhtemelen ben kör oldum şu anda ve idare ediyoruz. Şimdi buradan öteki sene kışın giyeceklerimiz ve giymeyeceklerimiz olarak bir ayırma yapmamız gerekiyor. Kolay olmuyor arkadaşlar bu işler <laughs> maalesef. Şöyle aşağı aldım. Kolay olmuyor ama bence başarabiliriz. Şimdi giyilmeyeceklerden birincisi. Bunu senelerdir dolabımda tutuyorum. Bu da neymiş? İpek yol herhalde. Böyle püsküllü cıngıl cıngıl bir şey, tamam mı? Almışız. Aldırmışım. Ama giymiyorum. Bunu satışa koyacağım. Bu number one. China number one. Askılar da boşalacak. Yünlülerden değil mi bu? Yani en çok kaşındıran hangisiydi? Bunların ikisi. Oo! Doğum günümde şunu giydim. Birazdan hapşırma krizine girebilirim. Burası genelde en tozlu bölüm oluyor da o yüzden. Bundan vazgeçiyorum artık. İç deseni yani şöyle. Şöyle mi göstereyim? Şöyle bir deseni var. Çok fazla yünlü, inanılmaz kaşındırıyor. Vazgeçmiştim zaten. Bu sene tekrardan gardırobuma soktum. Ama yok. Bir de bu ne? Bu mavi. Bu da mı yünlü? Ha, bu da öyle. Oo. Bu da mavi cinsin bir tanesi. Deseni yine kış desenlerinden. Şöyle şöyle bir deseni var. Satılır zaten bunlar da. Yani artık ışık arada sönüyor. Ee, yansana be. Artık giymeyeceğimi bildiğim için mahvediyorlar beni çünkü. Tamam sön, sönsün o zaman. Sön, sönsün domuz. <laughs> Şöyle bu da kırmızı. Böyle desenli. Bu da yünlü. Maalesef beni mahvediyorlar. O yüzden daha fazla istemiyorum. Vazgeçtiğim ya da emin olamadığım bir şey var burada. Ee, bu da çok giydim bunu. Bu change mi ne yazıyor? Ne? Change. Ama ters şu anda yazan. Kolları püsküllü. Bir twist kazak, uzun siyah. Önünde de böyle bir yazısı var. Ya ama ah, yok artık giyemeyeceğim. O dönem kapandı benim için. İnanılmaz kaşındırıyor, inanılmaz. Burada bir tane Ee, beyaz polo kazak var. Bunu annem bu sene aldı mı bana verdi mi yoksa hatırlamıyorum. Ve üstümde güzel durmuyor bu beyazlar. Bu renkler. Ya anneme geri vereceğim ya da giyeceğim. Ama beyazı verdi mi aldı mı? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bunu soracağım. Çünkü gerçekten üstümde güzel durmuyor. Burnumu çekiyorum sürekli. Ne kadar güzel. Başka eskiyen ve artık istemediğim. Bu bize birileri bunları hediye vermişti. Tamam mı? Böyle bir annemlere iş karşılığında verdi bunları. Bundan birkaç tane daha vardı. Nereye koydum bilmiyorum. Bu soldu artık. Bu soldu. Only Sons'ın bir sweat'i. Bu gidiyor artık. Daha sonra kendime bıraktığım kot ceketim. Bu kırk iki beden arkadaşlar. Harry'den. Şey olanı şey yaptım. Taba rengini sattım bunun. Çünkü siyah kırk iki idi, o kırktı. Şu yeleği de satıyorum artık. Bu benim yıllardır elimde olan tek yelek ve ben yelek giymiyorum. Ben yelek insanı değilim. Yelekleri hiç sevmiyorum ve bu on beş senesi var bu yeleğin. Little Bit mi? L T B işte. Blah. Onun bir yeleği. Zaten artık dar geliyor da. Yani um, yelek insanı değilim ve yeleğin saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bu zaten gidiyor. Uzun siyah şeyimiz bu kalıyor. Aa, bu ne? Bunun yakasındaki bu sarılık gitmiyor. Aynen. Bunu çıkarıyorum. Böyle bir sweat. Bunu bu sene ilerledik dolapta tuttum da artık yeter. Bu da gidiyor. Trendyol'dan almıştım bunu. Bunlardan vazgeçmiştim zaten hiçbir şeyim kalmayınca. Bu sene tekrardan dolaba koydum fakat giymedim. Tek uzun siyah kot ceket. Bunu annem verdi ve çok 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 rahat. Şöyle bir kot ceket. Işıklandırma ne kadar iyi acaba? Neyse, idare ediyor en azından. Bir kot ceket kendisi kalıyor. Bunu annem verdi. Fakat hiç benlik değil ve hiç giymedim bunu. Bunu ne yapacağımı ona soracağım. Hiç benlik bir şey değil bu. I don't know. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şöyle bir sweat bu. Kocaman bir şey. Sonra bunu çıkarıyorum. Bu boğazımı inanılmaz sıkıyor. Ve artık eskisi gibi giymiyorum. Trendyol eski. Hoodie değil, sweatshirt. La la la. Şu mavi olan kalabilir gibi. Ay mavi demiş. Mavi markası da <laughs> rengi yeşil. Bu yine pololara benzeyen, yıllardır dolabımda olan bu kalabilir. Yeşil olduğu için, koyu olduğu için. Siyah hoodie. Twist bu neymiş? Annemin bana verdiği kazak kalabiliyor. Bu yılbaşı kazağım. Yılbaşına giyiyorum. Bunu giydim ama Emin değilim. Bu giydiğim tek gömlek. Bu desen, yılbaşı desenleri gibi. Ne diyoruz buna? Unuttum. Ondan. <laughs> Meliha'nın ördüğü hırka. Benim uzun hırkam. Bu yeni. Bunu yine giymedim. İpek yol kaç beden? Bu large. Yani bu da mı yünlü acaba? Bu yumuşak çünkü. Kırmızı. Bilemiyorum. Bu nereden alınmış bu? Bu DeFacto mu acaba? Ha yok, bunu ya bunu şeyden Mert'e diye aldım ben A yüz birden. Gri bir kapşonlu bu. Küçük geldi ona. Ve sonra ben de giymedim. Çünkü giydiğim başka kapşonlular var ve hırkayı daha çok tercih ediyorum buna. Yani yüzde yüz pamuklu gibi duruyor ama çok sert bir kumaş. Bakalım. yüzde yüz polyestermiş. Ben bunu satayım arkadaşlar. <laughs> Yani bravo bana. yüzde yüz polyester ya. Şaka gibi. Bu kalıyor. Kararsız. Bu H and M yıllar önce alınmış. Artık ağlıyor ama şurada iki tane şey var. Annem bana ver. Jimmy Key'nin kolları açık böyle bir süveteri. Siyah ve siyah bir polo X large kazak var. Onlar kalıyor. Şimdi yine de buradakilerin hepsini neredeyse boşaltacağız. Çünkü kışlık dolabı indireceğiz.
Burada da tekrardan hızlandırmamın sebebi tuttuğum şeyler oldu ve sonra da onları ayıkladım. Yani kırmızı kazaktan bir tanesinin kolu püsküllü olan kazağı mesela. Bunların çoğunu ayırdım tekrardan. Ve burada zaten bavula yerleştiriyorum kışlık kıyafetleri. Kaldırıyorum. Ee, sizin gördüğünüz tarafla da benim de şu anda gördüğüm tarafla sağ tarafta bavul var. O tarafa tutacaklarımı koyuyorum. Sol tarafa da satacaklarımı ayıklıyorum. Ve yine de kışlık olarak iki bavul doldu. Ee, o kışlıkları çıkarmadan önce de sonbaharda tekrardan onları ayıklamayı düşünüyorum. Umarım ayıklarım ve daha da azaltırım. Çünkü tekrardan söylüyorum, bir insanın bu kadar kıyafetinin olması korkunç bence. Çok fazla. Ve zaten sıra gelmediği için giyilemiyor. Giyilemediği için de yıllarca giyilebileceği yerde duruyor. Başkaları buna değer verebilir, başkalarının ihtiyacını karşılayabilir. O yüzden de zaten daha fazla dolabımda tutmayı düşünmüyorum bunları. Yani bu kadar askıyı kaldırıyor olması bile bu dolabın bence bir mucize. Ee, akşam zaten sonradan çekmeceleri de düzelttim ben. Çekmeceler de düzgün bir şekilde duruyor şu an. Onları da muhtemelen sonra size göstereceğim. Ee, bu süreçten sonra da kolilere el atacağım ve onu videoya çekmem herhalde, o kolilerdeki eşyalar çok saçma. Ama sonucunu çekerim yani kaç poşet ayrılacak, şey çıkmış vesaire, bunları görmenizi istiyorum. Çünkü siz de yapabilirsiniz. Ben yaptıysam herkes yapar. Ve üstüme olmayan bütün kıyafetleri ayır, ayırdım. Sadece iki tane Levi's pantolon tuttum yani o da böyle şey olsun diye. Manifest. <laughs> Görüşürüz.
Arkadaşlar az kalsın anksiyetem tutuyordu. <laughs> Bugün bir atak geçirmezsem iyi. Şurada küçük yerde anneme geri gidecek olanlar var. Yine keten olanlar, o da giyiyor. Çok fazla var bende. Şu iki bavul kışlıklar. Şu iki torba satılamayacak kondisyonda olanlar. Battal boy poşet bunlar. Bu arada büyüklüğünü anlamıyorsanız bu bavullar bacak boyum kadar bayağı uzun. Böyle bunlar da satışa gidecek olanlar. Tekrardan ayırma yaptım. Yani bu kot, kot ceket falan da burada. O kadar çok şeyi tekrardan elden geçirdim ki videoda kalacak dediklerimin çoğu gidiyor. O yüzden bu poşette büyüdü. Hatta o saçaklı ceketi de tekrardan koydum. Çünkü her ne kadar üstüme olsa da ben yıllardır zaten bunları giymiyorsam yine giymeyeceğim. Yine kendimi kandırıyordum. O yüzden tekrardan onları satışa gidecek bölüme koydum. Hatta ayakkabıları da. Çünkü yıllardır giymiyorum. Yani bu kandırmacalardan artık sıyrılmak istiyorum. Bu yüzden de bütün hepsini ayırdım. Bu şapka gitmiyor tabii ki de. Bunlar benim yoga sepetim. Onu korumak için oraya attım. Evet. Yani satışa gidecekler de bayağı çok. Çok bunaldım arkadaşlar. Süpürdüm bile eve. Çünkü çok toz çıktı. Yani akıl almaz derecede bir toz çıktı ve süpürmem gerekiyordu. İki kere, üç kere falan süpürdüm hatta. Çünkü gitmiyor yani, bitmiyordu. Elledikçe tekrar çıkıyor ve daha ellemediğim koliler var. Yani çoğu giyilmeyecek diye ayırdığım şeylerdi taşındığımızda, sonbaharda. Ama onlara tekrar bakmak zorunda kalacağım. Çünkü ona göre elden çıkaracağız ve bağışlayacağız çoğunu muhtemelen. Ve kapatıyorum artık. Çok yorgunum.